Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle küçük, incecik güzel bir peçete kenarı paylaşacağım. Bu peçete kenarına arkadaşlar patik kenarlarına da uygulayabilirsiniz. Peçetelerinizin kenarlarına uygulayabilirsiniz. Havlu kenarı olur. Battaniye, incecik bir battaniye kenarı olabilir. Öyle uygulayabilirsiniz. Şöyle hemen şuradan zincirimi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir iki zinciri çektim. Normal örgü ipiyle yapıyorum. Elinizde hangi örgü ipi varsa onunla yapabilirsiniz. Köşemden başladım. Şu şekil arkadaşlar. Hemen şöyle sıkılayalım. Arkadan da sıkılayalım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını doladım. Hemen şu ikilimin içine batarak bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekerek başını doluyorum. Bu araya bir trabzan yapıyorum. Şöyle arkadaşlar. Sonra tam bu tepeye battım. Şöyle kaymasın diye aynı yere köşede şöyle bunu tutuyorum arkadaşlar. Hepsini bir çektim. Şu şekil 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve şöyle ikili kanadı tutuyorum yine. Buraya bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bu araya bir trabzan yapıyorum. Şimdi buraya batıyorum tekrar. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Şöyle ara vererek buraya da battım. Birazcık ara verebilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir. Bu köşe olduğu için bunu böyle yaptım. Köşede şöyle ikili kanadı tutuyorum. Bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir ve bu yuvamın içine batarak bir trabzan daha yaptım ve aynı yere battım.
Şöyle biraz ara vererek, aralarını ne kadar geniş tutarsanız ya da dar tutarsanız örneğiniz ona göre şekil alır arkadaşlar. Onun için ayarlamayı kendiniz yapabilirsiniz. Ben şöyle araları şu kadar bıraktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ve şu ikili kanadı tutuyorum. Ve bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Başını doluyorum ve buraya da bir trabzan yapıyorum. Sonra aynı yere battım ve şöyle birazcık
Abla.
şöyle şuraya batarak, hatta birazcık daha geniş batabilirim arkadaşlar. Onu ayarlamasını yapın siz. Genişlik ne kadar şey olursa örneğiniz o kadar farklı durur. Daha sık durur ya da daha gevşek durur. Onun için ben bu şekilde yaptım. Sizi de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle devam ediyorum birkaç tane daha. 4 zincir çektim. Arkadaşlar şura olmadı. Bir daha çekelim oraya. 1, 2, 3, 4 zincir ve trabzanımı yaptım. Aynı yere battım. Çekiyorum. Şöyle çektim. Ve şu ara vererek, şu şekilde ara vererek bir daha batıyorum. Bakın arkadaşlar, böyle örneğimiz. Çok güzel bir örnek. Her şeyin kenarına yakışıyor arkadaşlar. Onun için paylaştım sizinle. Hem kolay hem güzel. İki tane şu iki kanadı tuttuğum trabzanımı yaptım. Tekrar trabzan yapıyorum araya ve aynı yere batıyorum.
Bunu da yapalım arkadaşlar beraber. Çok da çabuk ilerliyor zaten. Hemen şöyle elinizin altında kullanabileceğiniz güzel bir örnek. Ne kenarlarını bir şeylerini tığlamak isterseniz bu örneği çok rahat kullanabilirsiniz. Şöyle bırakalım arkadaşlar. Bakın şu şekil. Çok güzel duruyor. Eğer aralarını açık yaparsanız bunlar birazcık daha açık durabilir. Şöyle açık, daha açık açık da yapabilirsiniz. Daha sık da yapabilirsiniz. Evet. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Göstereceklerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarım da varsa lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Her akşam saat 8'de videom yayınlanıyor. Oraya da beklerim. Beni desteklediğiniz için hepsinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.